Herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin performansını karşılaştıracağız. Bu sezon ligde birinci devam eden Fenerbahçe güzel bir performansla ilerliyor. Bir yana Galatasaray ise ikinci olarak onunla mücadele ediyor. Kalecilerden başlayalım. Altay oynadığı 13 maçta 14 gol yemiş ama 7 maçta ise asla gol yememiştir. Siz Altay'ın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazar mısınız? Sırada Muslera var. Oynadığı 13 maçta sadece 10 gol yemiş ve 6 maçında hiç gol yememiştir. Sırada defans olarak Abdülkerim Bardakçı var. Galatasaray'da oynayan Abdülkerim Bardakçı toplam 855 dakika oynamıştır ve çıktığı 10 maçta sadece bir gol atmıştır. Sırada Fenerbahçe'nin defansı olan Luan Peres var. Çıktığı 5 maçta 372 dakika oynayan Luan Peres hiç gol ve asist yapamamıştır. Ancak Avrupa Ligi'nde ve Avrupa Ligi elemelerinde bir asist yapmıştır. Sırada Leo Dubois var. Çıktığı Süper Lig'de 6 maçta toplam 247 dakika oynamıştır. Gol ve asist yapamamıştır. Ancak Türkiye Kupası'nda çıktığı 3 maçta 239 dakika oynayan Leo Dubois 2 tane asist yapmıştır. Sırada Fenerbahçe'nin sol beki Alioski var. Çıktığı 9 Süper Lig maçında 1 gol 1 asist yapmıştır. 437 dakika oynamıştır. Bunun yanında da Avrupa Ligi'nde 6 maçı çıkan Alioski 316 dakika oynayarak 1 asist yapmıştır. Sırada Galatasaray'ın orta sahası Lucas Torreira var. Çıktığı 12 Süper Lig maçında toplam 975 dakika oynamıştır ve sadece 1 asist yapmıştır. Ve sırada Fenerbahçe'nin orta sahası Emre Mor var. Süper Lig'de çıktığı 10 maçta 1 gol 1 asist yaparak 565 dakika oynamıştır. Avrupa Ligi'nde de 4 maçı çıkan Emre Mor 1 gol üretmiş ve 151 dakika oynamıştır. Sırada Galatasaray'ın ikinci orta sahası olan Dries Mertens var. Süper Lig'de çıktığı 12 maçta 2 gol üretmiştir ve toplam 759 dakika oynamıştır. Sırada Fenerbahçe'nin ikinci orta sahası olan çok tanıdık bir isim Arda Güler var. Süper Lig'de çıktığı 5 maçta 2 gol atmıştır. Toplam 34 dakika oynamıştır. Avrupa Ligi'nde de 4 maçı çıkan Arda 1 gol 1 asist üretmiştir ve toplam 147 dakika oynamıştır. Ve sırada sol açıklar var. Herkesin tanıdığı Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Süper Lig'de girdiği 13 maçta 5 gol atmıştır ve toplam 901 dakika oynamıştır. Türkiye Kupası'nda da 3 maça giren Kerem Aktürkoğlu 1 gol ve 2 asist üretmiştir. Toplam 52 dakika oynamıştır. Sırada Bruma var. Eskiden Galatasaray'da oynayan Bruma Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Süper Lig'de bir maça çıkan Bruma toplam 27 dakika oynamıştır ve hiç gol ve asist üretememiştir. Ancak Avrupa Ligi elemelerinde 2 maça çıkan Bruma toplam 1 asist üretmiştir ve toplam 95 dakika oynamıştır. Sırada Galatasaray'ın forveti olan Mauro Icardi var.
Çıktığı 6 maçta 4 gol ve 3 asist üretmiştir. Toplam 460 dakika oynamıştır. Sırada Michy Batshuayi var. Çıktığı 7 Süper Lig maçında 5 gol 1 asist üreten Michy Batshuayi toplam 304 dakika oynamıştır. Bu arada yavaştan videoların sonlarına geliyoruz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ki böyle videoların devamı gelsin. Şimdi videoya devam edelim. Sırada Yunus Akgün var. Çıktığı 10 Süper Lig maçında sadece bir asist üreten Yunus Akgün toplam 746 dakika oynamıştır. Sırada İrfan Can Kahveci var. Çıktığı 10 Süper Lig maçında 3 gol 1 asist üretmiştir. Toplam 693 dakika oynamıştır. Bunun yanında Avrupa Ligi'nde de 1 gol 1 asist üreten İrfan Can Kahveci toplam 216 dakika oynamıştır. Bu arada videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.